Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi, atkı, bere, hırkalar, bebek süveterleri yapabileceğiniz çok amaçlı bir örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle orta kalınlıkta yelek ördüğüm iplerden kullandım. 3 numarada şişim var. 3 numara şu şekilde. Şimdi parça halinde başladık. Bakın harika ve kolay bir örnek. Hem de çok zevkli değerli izleyicilerim. Şimdi ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekilde. Dilediğiniz, sevdiğiniz yerde kullanırsınız. Şimdi bir örneğimiz için şu böyle kabarık olan örneği 3 ilmek arası içinde 2 ilmeğe ihtiyacımız var. Toplamda 5 ilmek üzerinden oluşan bir model bu. Yani 5 ilmek, 5 ilmek yapacağınız modelin büyüklüğüne göre ilmek sayılarını ayarlarsınız. Şimdi hemen örneğimize geçelim. Ara ara da sizler için örmüş olduğum parçayı göreceksiniz zaten. Şöyle örneğimiz burada dursun. Hemen başlayalım. Alt ucuna dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği yaptıktan sonra modelimizi arka yüzden başlıyoruz. 5 ilmek ve 2 sıradan oluşan bir model bu değerli izleyicilerim. Şimdi hemen ilmeklerimi attıktan sonra hiç örmedim. Bakın şöyle kenar ilmeğimden sonra arka yüzden bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Bakın hemen sıramı bitiriyorum. Arka yüzden ön yüze doğru sıramın tamamını düz ördüm. Yani ön yüzde araşı oldu. Şimdi örneğin ikinci ve son sırasındayım. Kenar ilmeğimden sonra bakın önce iki tane araşı örüyorum. Sonra bir değil ikinci araşanın şu kabarış yerinden aldım, hiç örmedim. Sonra 1, 2, 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Bu örmeden almış olduğum kabarmış yerin hemen şu şekilde yapıp bıraktım. Bakın. Yine arada iki tane ilmeğimi araşı örüyorum. Şimdi ipim arka yüzde bakın. 1, 2, ikincinin Şu şekilde aldım, örmedim. Sonra 1, 2, 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Bu örmeden almış olduğum ilmeği üzerinden geçirip bıraktım. Yine arada 2 tane haroşa örüyorum. 1, 2, 3 tane, bakın 1, 2, ikincinin haroşasından örmeden alıyorum. 1, 2, 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Örmeden almış olduğum ilmeği de üzerinden geçirdim. Yine 2 tane haroşa örüyorum. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde kenar ilmeğimden sonra bakın bütün ilmeklerimi yine düz örüyorum. Kaç tane ilmeğim olursa olsun tamamını yine şu şekilde düz örüyorum değerli izleyicilerim. Çok kolay ve zevkli bir örgü. Umarım sizler de videomu beğendiğinizde, yani gördüğünüzde zaten yapacağınız bir model diyelim. Sıramı bakın böyle tamamladım. Şimdi ön yüze geldim. Ön yüzde kenar ilmeğimden sonra yine 2 tane haroşa ördüm bakın. Sonra tekrar buradaki 3 tane ilmeğimin bir ikincisini şu şekilde aldım. 1, 2, 3 tane ilmeği ve bu almış olduğum ipi hemen üzerinden geçirip bırakıyorum. Arada 2 tane haroşa örüyorum. Aynı devam ediyorum yine. Hep ikinci ilmeğin haroşalı olan yerinden alıyorum. 3 tane düz örüyorum. Sonra da ipi üzerinden geçirip bırakıyorum. 2 haroşa bakın. Sonra yine aynı şekilde 3 tane ilmeğimi örüyorum. Bakın üzerinden geçiriyorum, bırakıyorum. Yine sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Bakın örneğim belli olmaya başladı zaten. Harika ve kolay bir örgü. Arka yüzün tamamını şimdi düz örüyorum değerli izleyicilerim. Şimdi ben böyle sıramı tamamlarken siz örneğimi yakından izleyin. Ön yüzde bir sıra daha anlatalım ve videomuzu bitirelim. Bugünkü videomuzu. Harika ve kolay bir örnek.
Şimdi böyle sıramı düz olarak tamamladım. Hemen devam ediyorum yine kaldığım yerden. Bakın örneğin belli olmaya başladı biraz çoğaldıkça. Son olarak yine anlatalım hemen. Kenar ilmeğimizden sonra bakın iki tane araşa örüyorum. Sonra bir değil ikinci ilmeğin şu ortasından sonra da 3 tane ilmeğimi düz örüyorum bakın. Çekmiş olduğum ipi hemen üzerinden geçirip bırakıyorum. 2 tane aroşa. Yine aynı şekilde bakın. Devam ediyorum. Bu sırayla. Bakın, hemen üzerinden geçirip bıraktım. Yine 2 aroşa. 1 2. İkinciyi aldım ve devam ediyorum. Bırakıyorum. Burada böyle sanki işkembe gibi, yalancı işkembeler gibi bir örnek oluşuyor değerli izleyicilerim. Bakın. Örgü ne kadar çoğalırsa o kadar kendini göstermeye başladı. Ben 3 numara şiş orta kalınlıkta ip kullanmıştım. Sizler daha kalın ipten de yapabilirsiniz. Yani yapacağınız modele göre bereler, atkılar daha da örnek kendini gösterir diye düşünüyorum. Umarım örneğimiz anlaşıldı. Şöyle bakın, arka yüzü de bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde. Şöyle bugünlük bu kadar değerli izleyicilerim. Örneğimizle sizlere veda edelim. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerimize çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.